Herkese merhabalar. Pratik Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her bütçeye uygun harika bir tavuk köftesi yapacağız. Tavuk köftesi için gerekli olan malzemelerimiz bir kilo tavuk kıyması. Eğer çevrenizde tavuk kıyması satan bir yer yoksa tavuk göğsü alıp robottan geçirebilirsiniz. bir adet soğan rendesi, iki üç diş sarımsak, kimyon, karabiber, pul biber ve tuz koyuyoruz. İsterseniz direkt köfte harcı da koyabilirsiniz. Ve bir su bardağı da galeta unu kullanıyoruz. Galeta unu, galeta unu kullanmamızın sebebi tavuk köftesi biraz sıvı, yani cıvık olduğu için galeta unu onu toparlayacaktır. Herhangi bir şekilde yumurta koymuyoruz. Galeta unu soğan, sarımsak ve baharatlardan oluşuyor. Güzelce yoğurduktan sonra elimizi biraz ıslatıp yuvarlak köfte şekli veriyoruz. Elimize yapışmayacak kıvam olana kadar galeta unu ekleyebilirsiniz. Ben biraz büyük yaptım çünkü kızartırken kendini çekiyor. Ve köfteyi ne kadar çok yoğurursanız o kadar daha güzel olur ve tadı birbirine geçer arkadaşlar. Biraz yağ koyduğumuz tavamızı, yağımız kızdı. Bir parça köfte ile baktım, kızdıktan sonra koydum köfteleri. Arkalı önlü nar şeklinde oluncaya dek kızartıyoruz. İşte bu kadar, her bütçeye uygun. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve daha birçok tarif için Instagram sayfam Pratik Yemek Tarifleri. Herkesi bekliyorum.